Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Sezona Honduran transferi ile giren Fenerbahçe, ikinci golcü için de girişimlerini hızlandırdı. Fenerbahçe, Nice'in golcüsü Evann Guessand'ı kadrosuna katmak için şartlarını zorluyor. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Fenerbahçe, Nice forması giyen Fransız forvet Evann Guessand için teklifini yirmi beş milyon euroya çıkardı. Sarı lacivertliler, genç oyuncuyu kadrosuna katmak için Fransız kulübüyle temaslarını sıklaştırdı ve transferde ısrarcı bir tutum sergiliyor. yirmi üç yaşındaki Guessand, geçtiğimiz sezon Lig birde on iki gol atıp yedi asist yaparak dikkatleri üzerine çekti. Fenerbahçe, kısa süre önce kadrosuna kattığı Hondur'un yanına ikinci bir golcü arayışında ve bu doğrultuda Guessand'ı ideal isim olarak görüyor. Oyuncunun henüz teklife olumlu yanıt vermediği, diğer kulüplerin ilgisini de değerlendirdiği belirtiliyor. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Guessand, transfer döneminin başında Wolverhampton'dan gelen teklifi de reddetmişti. Brighton, Roma ve bazı diğer Avrupa kulüpleri de genç oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. Fenerbahçe ise transferi sonuçlandırmakta kararlı ve önümüzdeki günlerde Nice'ten net bir yanıt bekliyor. Görüşmeler tüm hızıyla devam ediyor. Hey Fener taraftarları, Guessand'ın forvet pozisyonuna uygun olacağını düşünüyor musunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberleri ilk elden almak için kanala abone olun.